Hadi. Bugün kabak yemeği pişiriyorum. Bir tane soğanım var. Yarım bardak sıvı yağ koydum. Bir tane kapya biber. Bir tane de kırmızı biber koydum. Anne gelir misin? Armina. Anne gelir misin kızım? Yavrum gelir misin? Çalışıyorum. Bir kaşık salçasını verdim. Kabaklarımı veriyorum. Zeytinyağlı kabak pişiriyorum. Yiyenlere şifa olsun. Bir tatlı kaşığı tuzunu veriyorum. İki diş sarımsağını veriyorum. Bir kaşık pirinç veriyorum kabağımıza. Bir buçuk su bardak su koydum. Böyle alır. Bir buçuk bardak. Bir kaşık dereotu koyuyorum kabağımın içine. Doğradım, hazırladım. Yemeğim piş, pişti. Alıyorum servise. Servis yapıyorum. Şimdi buraya, tamam. Kabak yemeğimi pişirdim. Servis yapıyorum. Afiyet olsun. İsteyen yoğurt koyabilir, dereotu koyabilir. İsteyen istediği koyabilir. Bugün kabak yemeği pişirdim. Afiyet olsun, servise hazırdır.